Savaş.
Neymiş kanka? Kanka bu neymiş? Ha. Oo, kanka çok iyi lan bu. Çok iyi. Oğlum ben bunu daha önce bilseydim daha önce kullanırdım. Bu ne kanka?
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.
<laughs> Kanka bu ne? <laughs> Oğlum daha önce bilseydim daha önce kullanırdım. Bu ne kanka? Bıçak deniyoruz durun kanka. Stays değil mi? Hocam, hocam, hocam nereden sıkıyorsun sen ya? Oğlum o adam.
Bir dakika kaldı.
O benim adam. Bu ne kanka? Bir dakika kaldı. Şimdi bomba burada. O ne kanka? Evet. Evet arkadaşlar. Oo. Of of. O da orada. Hocam, hocam o da orada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ne oluyor lan? 2-3 diyelim. Evet, hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CS 1.6'da Valorant modundayız. Abi, Valorant'ta Icebox modu güzel. Ananı avradım. Bu ne oğlum, can gidiyor falan filan.
Savaş.
Şimdi direkt başlayalım. Bu arada sesli ilk video. Şimdi o üstten de başlıyor. Bu ne? Onunu! Ananı avradını. Oha lan. Birisine kafa atmışım, birisine body. Ananı avradını kanka. 20 canım var. Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
20 can kanka. Bu adam burada yok. Oğlum orada nasıl smoke'tan körden iki kişi bir kişi kör olduk, vurduk, 6'ya 0 gidiyoruz.
Savunucular kazandı.
F'ye basınca inceleme falan diyor da incelemiyor. Bu arada rastgele bir server'a girdim. Uzun zamandır da video gelmiyordu ve şu an Valorant'a sardığım için bir Valorant çekeyim dedim. Ne diyor? Ranklar sıfırlandı ve başlıyorum falan filan. Voleme şöyle chill tadında bir video. Uzun zamandır da gelmiyordu. Oğlum rank demir 2'ymiş. Bu arada Valorant videosu da gelecek. Valorant videosu yakın zamanda gelir. Ve Valorant modu da sevdim ya.
Bir dakika kaldı.
Kanka mid almışlar ya bunlar bu büyük ihtimalle. Oo, oo, neden? Ona da bir sprey transfer gidiyordu da bir dakika solda. Direkt solda kuzenim. Tamam. Şimdi kaç kişi kaldı? 3 kişi. Spike'ımız nerede?
Bir dakika kaldı.
Solda. Spike solda.
Bir düşman kaldı.
Kanka.
Son 30 saniye.
Allah Allah. Adam nerede kanka? İyi oynadık da bir dakika.
Spike yerleştirildi.
Allah Allah.
Saldıranlar kazandı.
Oo üstteymiş lan. Adam full shift geldi lan bıçağımızda. Dayı bu kadar da hızlı rushlama ya kanka. Şimdi dayı rushlamayın kanka. Bir mermi kanka geleni ama onu beklemedim işte. Kanka bir mermi kanka geleni vardı, ona benziyor. Deli Pop'a benzeyen Vandal. Kanka o kadar da hızlı rushlama be. Yapma. Dedik Immortal oyuncusuyuz kanka biz. Yemeyiz böyle taktikler. Şimdi Çakı Plus aldı buradan. 3-5 kişi aldı, bekler orada. Evet 3 kişi kalmış. Abi bizimkiler Spike kırıyor, güzel. Lan her el bir Vandal değişelim.
Spike yerleştirildi.
Asil nasılmış Asil? Oo. Asil de güzel kanka.
Savaş.
Bu arada bu kimin eli? Neon'un. Yine öldün kanka. Bu kim açtı? Evet ben de bir body'si aradım ama sağda. Tam şurada.
Bir düşman kaldı.
İyi duydun mu?
Saldıranlar kazandı.
Öldü. Güzel. Abi asil klasik bak. Normalde gider de burada bir body'ye çalış. Birisi gelsin de vurayım.
Bir düşman kaldı.
Ice bak.
Spike yerleştirildi.
Oo baba yağmacı güzel gözüküyor ya.
Savaş.
Bunu bir de öldün kanka. Oradan pick alma kanka. Sen Chamber mısın kanka, oradan pick alıyorsun? Jet adam sanki, dur bakayım. Solda var. Öldü dayı. Erzincanlı. Kardeşimiz ama Çakı Plus sıkmayı seviyor ya kardeşim. <laughs> Araya geçmiş. Helal.
Bir düşman kaldı.
Kaç bir düşman. Abi bu CT bir tık şey gibi ya.
Saldıranlar kazandı.
Bronz gümüş gibi. Çok rahat alıyoruz maçı. Maç soner diyor. Aa 14'te bitti. Güzel. Bu neymiş kanka? Aynen. Sunset mi? Aa Sunset haritası bile gelmiş lan. Oğlum çok değişik harbi. Sunset haritasını bile yaptılarsa. Oo reis sen daha haritayı çözemedin galiba ya. Ben oo küfür.
Savaş.
Küfür sebebiyle de 30 dakika susturuldu. Güzelmiş o bak. Oğlum o nasıl mermi gidişatı lan? <laughs> Ananı <gasps> kusmuş. Ulan Samet ne ara geldin oğlum oraya? Bak. Hop. Kanka. <laughs> Ne oğlum? Bu nasıl aim kanka?
Bir Spike yerleştirildi.
Sen neymişsin kanka ya Turacığım? Ben bu adamı izleyeceğim ya. Ben her öldüğümde bu adamı izleyeceğim. Bıçak desenleri. Vallahi benim sevdiğim Go 1 cilt bıçak. Bunu yap. Oo kanka bunu da çok iyi yapmışlar ya.
Savaş.
Cidden gel. Bilgisayarın yok mu kanka, gel. 10 numara oyun yani. Şuraya çekelim de. 10 numara CS 1.6 Valorant mod kanka. Daha ne isteyeceksin ki? Ben bu arada full burada akarım ya. Ya burada değil mi? Valorant modda akarım yani. Bu serverda değil. Ama güzel server yapmışlar. Şimdi şuradan geliyorlar.
Spike yerleştirildi.
Ama yok, tamam. O neymiş kanka? O neymiş? Ne squid? Jet dash attı herhalde. Kanka bir dakika. Bir tane daha. İki tane daha. Verilen hasar kaç verdim ona? Empoli'ye, Empoli 52. Tam oynayalım. Envanter, silah desenleri. Direkt bir rush diyeyim. Hatta şeyden rushlayayım ya. Seyrettik arcade.
Savaş.
Şunu alayım. En pahalı Phantom. Oğlum. Hocam. Kapı kırılıyor mu? Hocam Phantom. Phantom gidiyor. Bak. Lan midden ne ara geldi lan kanka.
Savaş.
Kanka bu neymiş? Ha, Phantom. Oo kanka çok iyi lan bu. Çok iyi. Oğlum ben bunu daha önce bilseydim daha önce kullanırdım. Bu ne kanka?
Bir düşman kaldı. Savunucular kazandı.
<laughs> Kanka bu ne? <laughs> Oğlum daha önce bilseydim daha önce kullanırdım. Bu ne kanka? Neon alayım lan ben her zaman. Zırh, yetenekler, yüksek devir aldık. Elektro. Elektro neymiş? Buradan. Sen öl kanka. One more. One more. Şimdi öl kanka. Öl kanka. Ben neymişim kanka ya?
Bir düşman kaldı.
Ben neymişim kanka? Ben bırakayım kanka bu oyunu. Samet burada ne yapıyorsun?
Savunucular kazandı.
Ben neymişim? Alan oğlum sen bana nasıl vuruyorsun kanka? Şimdi biz bir aşayalım kanka. Bunun kafası yansın.
Savaş.
Ha, Yiboza'yı kardeşim 50 yıldır orada bekliyor. Yiboza'yı bıçak deniyoruz. Durun kanka. Ne avradını. Ha, Marcelo ona vurdu. Ananı. Hocam.
Bir dakika kaldı.
Hocam onunla var ya.
Savaş.
Ejder gidecekmiş gibi hissediyorum. Ya bir beşim var, belam var. Hocam şu pik alanları vuralım ama. Ya boş pik alınmaz, savunmadasın. Boş pik alınmaz kanka. Hocam. One more var mı? Ben kurayım. Hocam one more varsa benim kanka.
Spike yerleş.
Bu arkama aldı değil mi? Aha. Geldi. Oturdu birisi.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor lan adam, çözüyor lan.
Saldıranlar kazandı.
Oh my god. Belam var demiştim ama. Bronz 2 rank.
Savaş.
İyi. Öl kanka sen. Abi savunmada şöyle pik alanlar. Pik alacaksan vuracaksın ha. Şimdi şuradan pikleyeceksin kanka. <laughs> Abi güzel, oyun güzel bu arada. Son elimiz senin olsun.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hocam sen de öl. Eğim yanıyor.
Saldıranlar kazandı.
XX nasıl görünmez oluyor kanka? Adam benim vuruşlara görünmez oluyorsun diyor. <laughs> Kim? Şuraya pusam musam. Kanka. Kanka Freeze ne yaptı lan? Oğlum.
Bir düşman yerleştirildi.
O nerede?